Ya en son ne zaman sarıldın bana hatırlıyor musun? Ayrı yataklardayız, ayrı dünyalardayız. Bu yaşadığımız şey normal mi gerçekten? Nereye kaybolduk biz böyle Merve? Niye yapıyorsun bunu bana? Bir an önce karar ver Merve. Çünkü ben gerçekten çok yoruldum bu sessizlikten.
Ya ayrılmak istersen?
Tesadüf mü kader mi? Hangisine inanırsınız?
Seçimlere inanırım ben.
Hakan seni çok seviyor. Bu kız iyi gelmiyor Hakan'a. Senin boşluğunu hiçbir şeyle, hiç kimseyle dolduramaz. Kendisiyle bile.
Hayal kurmak için çok erken demiştin değil mi bana? Ama ben hayal kurmadım Merve. Ben yuva kurdum bize.
Ne Hakan'a, ne ne kendine böyle bir şey yapma.
Rahatla biraz. Bu aşk çoktan başladı. Sen istesen de istemesen de. Ya sen git söyle karına ya da ben söyleyeyim.
Senden Önce yakında Kanal D'de.